Bu aralar Instagram'da çok takılamıyorum. Sürekli Savaş Hoca'yla Kaan Hoca'nın <laughs> birbirini dövdüğü an çıktığı için karşıma. Ha, şimdi arkadaşlar o şimdi bacağı atlamış ya. O bacağı atladığı yerde bak 5 santim değil 5 santim aşağıdan tutmuş olsaydı o üstten bir dirsek darbesi ve hayır kanka öyle olmuyor işte sen bilmiyorsun o işte. <laughs> İstiyorsan gel döveyim seni. Bak <laughs> ya oğlum çok ya bir şey söyleyeceğim. Eğlendiniz mi eğlendiniz. Hadi herkes izledi falan da. Cidden bütün samimiyetinize güvenerek soruyorum. Çok üzücü değil mi lan? Bak hiç böyle boomer muhabbeti yapmak için söylemiyorum bunu yani. Bunu 15 sene önce de konusu. Üzücü lan. Üzücü arkadaşlar, üzücü. Gerçekten üzücü. Niye biliyor musunuz? Bir yerde hani benim bile bundan 10 sene 15 sene önce mi artık kaç sene önce ise spor yaptığım dönemler izlediğim hani eğitmen niteliğinde Savaş abi diyeyim yani 50 yaşında adam. Onun o panonun önüne geçip de aşırı o prime dönemini fit dönemi olduğu zaman anlattığı şeyleri dinlerdim. Bir tarafta öyle ya da böyle tam sikletini yani bisikletin değil de tam alanını bilmemekle birlikte MMA dövüşçüsü bir kardeşimiz var. Yani çevrede insanlar <laughs> toplanmış, elinde kamera, herkes birbirine vuruyor falan. Ne bileyim. Ya bak Johnny'ler hemen gaza geliyorsunuz. Hak etti abi. Küfür etti. Ondan bahsetmiyorum oğlum. Konunun neden olduğunu tartışmıyorum. Genel olarak üzücü diyorum, üzücü. Yakışmıyor yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Sporcu insana yakıştıramıyorum ben böyle şeyleri. Derdim o. Yoksa hepimiz izledik oturup. Ben o gün 10 dakika izledim böyle tekniklere baktım. Ne yapmışlar, ne etmişler falan. Yoksa zaten sosyal <laughs> medyanın oğlum o en çok istediğiniz şey oğlum bunlar. Öf. Adamlar zaten sizin gazınızı amına koyayım. Re diye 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 millet <laughs> en sonunda birbirini dövdürdüler ya. Ne oldu? Ha, erkekliğe sığdıramadın mı? Amına kodum. Ha, ne oldu? <laughs> Diye diye en sonunda baktım 50 yaşındaki adam gel buraya diyor, diğeri geliyorum diyor falan, birbirlerini dövüyorlar gidiyorlar falan. Bak, unutuldu gitti işte 2 günde 3 günde. Ama bak bu maçı şey izlerdim. Harbiden hakemliği ringde eldivenler takılmış ya da neyse takılmamış. Ne kadar kural sınırı koyacaklarına bağlı. Bir öyle izlemek isterdim. Hemen bitmesin diye yani. Bakayım kim ne teknik kullanıyor, kim ne kadar cüsse kullanabiliyor, kim ne yapıyor diye. Ama ben üzüldüm. Yani günün sonunda üzüldüm. Gereken oydu da olmadı işte. O da işte yüksek ihtimal oradaki gerilim mi, küfürler mi? Bir sürü şey var oğlum. Orada Savaş Cebeci de çok küfür etti. Çocuk zaten artık bütün milletin lincini yemiş. R, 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 R diye. O da sporcu adam bir noktada yani dövüşçü.
Boktan bir durum yani. Ama en epik an o kavgadaki bir Kaan'ın taşları alması. <laughs> Bak gerçekten ne kadar temiz kalpli bir çocuk olduğunu orada gösteriyor. O taşları kafasının altına aldı ya, bak ilk izlediğim zaman videoyu ona dikkat ettim. Dedim kendi için mi temizliyor acaba? Yok, bayağı Savaş Cebeci için. Hani tamam üstündeyim, vuruyorum, dalıyorum, patlatıyorum, kaş yarıyorum diyor ama bir yandan da o kafayı koruyor ya. Bak bu çok hassas, bu çok yufka yürekli bir hareket. Her baba yiğit yapmaz bunu. <laughs> Ne? Kendisine vurmasın diye mi? Ne lan? Ha, ben o kadar detaylı bilmiyorum. Aa ya oğlum niye bozuyorsunuz? Ben onu gerçekten iyi niyetiyle aldı sanıyordum. Halbuki taşı alıp da kafasına vurmasın diye mi? Öyle mi dedi? Ya oğlum ben bütün duygularımla oynadınız benim ya. Amına koyayım, ben orada o dövüş esnasında o arbedede de ulan taş var kafasına batmasın dedi diye aldı sanıyorum. Öyle yorumlamıştım ben. Of ya. O tamam, en iyi sahne o çıktı o zaman. Yine de öyle bir kavgada güreşte onu düşünmesi bile tabii kontrolün onda ne kadar hakimiyet kurduğunu gösteriyor zaten. Daha kontrolün değil. O ne kadar kontrollü onu gösteriyor. Hayır söyle. Hadi ya, başka neler oldu anlatın lan anlatın. Başka ne oldu? Bak benim bildiğim tek şey kavga. Ondan sonra silahlı adamlar. Hemen arkasından Savaş Hoca'nın açıklaması, Kaan'ın açıklaması. Sonra ne oldu? İlyas'ı biliyorum. İzleyelim abi lan, ne izleyeceğim? Ezberlediniz artık. 4 gündür sosyal medya bunu da dönüyor amına koyayım, yeter ya. Aa polis mi? Ne oldu? Polis mi girdi devreye? Aldılar mı içeri? Ne oldu? Suç duyurusu mu? Mesela federasyon falan ne dedi? Ne oluyor lan, anlatın işte, her şeyi biliyorsunuz amına koyayım. Hesabı kapandı Kaan'ın. Ya o açılır, o bir şey değil. Almadılar abi. Kolu kırılmış abi. <laughs> Ya durun bir disipline sevk edilmiş. Tamam onu duydum. Kaan disipline sevk edilmiş. Peki Savaş Cebeci hiç story falan attı mı sonrasında? Hiç böyle hani o açıklaması haricinde bugün dün atmadı. Tebrik etti. Onu izledim. Onu izledim. Tebrik videosunu izledim. Sonra bir tane görüntü daha çıktı. Balkondan çekmişler. Onu da izledim. O da önüme düştü. Böyle kutlama yapıyorlardı yürürken. Arkasından yürüyordu. Başka da bir bilgim yok bu konu hakkında. Lisansı alınmış diyenler var. Abisiyle avatar mı atıştı lan? Ne alaka amına koyayım? Durun bir millet birbirini dövmesin daha ya.
Avatar Atakan mı? Fake diyorlar. Ya sikim buradaki bilgileri de. Neyse. Ben genel olarak yorumlara göre yorum yapıyorum. Savaş Cebeci kavgası. Ben öyle bir yayın başında <laughs> baktım çete geldim, herkes birbirine şey yazıyor. <laughs> Kırarım o kolunu. Yok işte parmağını kırarım. <clears throat> Ya yok yok evet şimdi iş taşşak bir kenara. Ben de mesela Donate'de de ya bak bu tamamen kitleyle alakalı olan bir şey. Bölge, yaş, olgunluk, bakış açısı. Ya bunu burada sabaha kadar da tartışsak yine memleketteki tartıştığımız her konu gibi boşluğa gider gider. Uçar gider. Ya benim yorumum belli zaten. Ben hiç yakıştıramadım. Üzüldüğüm şey o. Birinin dayak yemesi, birinin dayak atması falan değil. Sporcu dediğimiz, sporcu kimliğindeki insanların sosyal medyadaki cancağızların gazıyla ya da kendi düşünceleriyle bunu yapmaması lazım. Burada eleştirdiğim şeyler var ama yani kime ne amına koyayım <laughs> ne olmuş? Siz işin taşlandasınız zaten. Eleştirdiğim şeyler belli. Biraz kavgadan, dövüşten ne bileyim o camiayı takip eden, içinde bulunan insanlar az çok zaten konunun nereye varacağını bilirlerdi diye düşünüyorum. Teknik farklı bir şey. Dayak yeme sanatı, dayak atma sanatı farklı bir şey. Bunun cüsseyle belirli bir oranda bağı var falan filan ama önemi yok yani. Herkes istediğine inanıp herkes istediğini söyleyebilir de konunun buralara gelmesi ya da bunun böyle sokağa taşınması üzücü olmuş. Aslında buna ne yapacaklardı Johnny biliyor musun? Burada bir şekilde tamam bu sosyal medyada böyle etkileşim oldu ya deli gibi. Sokakta birbirlerine gireceklerine harbiden öyle anlık ring de değil, bir organizasyon, bir PR çalışması. Buna koyayım. Ona bakarsan herkes birbirini dövüyor bizde de. Ulan dünyanın en zengin adamları da birbirini düelloya çağırmıyor mu son 3-5 aydır? Ben öyle bir şey de biliyorum. Elon Musk'lar falan gel kapışalım falan. YouTuber'lar vardı. Onlar da bir ara birbirini dövüyordu. Bizim YouTube, Türkiye'den bahsetmiyorum, yabancılarda. E tamam demek ki bu buradan kime sesleniyor? <laughs> Fıtığıma bir iğne, ağrı kesici iğne 40 dakika tutsa 20 kilo ve altı isteyen. <laughs> Ama bak şampiyon falan demiyorum. <laughs> Ya hay Allah'ım ya. Allah. Üzücü ya. Keşke bunlar olmasaymış da. Ya ben Kaan'ı çok tanımıyordum. Ben sonra işte Kaan'ı diyorum. Kaan Kazgan'ı tanımıyordum. Kaan kim diyecek şimdi birileri. Yıkas mı abi? Tanımıyordum. Birkaç videosunu dün önüme çıktığı için izledim. Çok naif efendi. Hani böyle gördüğüm kadarıyla yani. Onu da delirtmişler. Savaş Cebeci de delirtmişler. Artık bir noktada neler olduysa orada. Hala şeyi tartışıyor millet. Bak ayağına atlamış. O orada diz vurabilirdi. Peki bu adam niye hiç böyle bir şey yapmadı?
Orada sağda bir boşluk vardı, onu değerlendirseydi her şey değişebilirdi. <laughs> Buna koyayım belli bunu yorum yapacak kavgaya girmemiş yani. O yumruğu yiyince ne oluyor? O kaş patlayınca, kan gözüne gelince, ağzına girince ne oluyor? Çok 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 ergen muhabbet dönüyor da ya yapacak bir şey yok işte ama babalar büyükler, yaşlı olgun insanlar bu tarz mevzulara girerse ergenler de ortada cirit atar. Çok basit bir açıklamayla konuyu sonlandırayım <laughs> kendi açımdan çünkü hiç umursamıyorum. Birazcık bu işte. Tepedeki her hangi konu olursa olsun tepedeki adamlar nasıl tavır sergiliyorsa çevrede ona uyum sağlamak zorunda. Daha da hatta çizgilerini aşma durumuna gelirler. Öyle de gider. Ya boş yapma ya, siktir git yarrağımın anteni amına kodum çocuğu. <laughs> Tövbe.